Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kılıç savaş oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bunda amacımız kırmızı takım versus mavi takım. Sesini biraz açalım. Bu savaş oyunu ne diyor? E, hangi dil olsun? Türkiye yani Türkiye. E, kırmızılardan başlayalım. Kırmızıyı seçtim arkadaşlar. En iyisi.
These woods were once ours.
Ne diyor? Bu orman bir, bir zamanlar bizim bunları geri alma zamanı geldi.
Time to get back what belongs to us.
Bu orman, ormanlar bizimmiş, onlar geri almış, biz onlardan geri alacağız. Bak şöyle. Ya bana ne, ben bunu istiyorum. Hadi şöyle. Bu arada arkadaşlar bunların içine girebiliyoruz. Tamam. Bunların içine girebiliyoruz. Girdik. Şöyle ilerleyeyim. Hadi gelin lan ananı ananı okçu. Ana, ananı satayım. Arkadaşlar bu video elli beş dakika seri, serisine gelecek. Yendik. Gol attık arkadaşlar. Sonraki seviyeye basalım. Ne diyor? Görev iki.
These blues built tents over there. Maybe we should show them how to pack them and take them away.
Bu mavi adamların ormanda çadırlarını kurmuş belli. Köylüler nasıl tekrar ona göstermeliyiz. Biz onlara anladınız siz. Şu ım, kılıçlar daha güçlü. Arkaya koyalım ki beni takip etmesinler. Ya bir şey olmuyor zaten. Ben kralı. Haydi. Şu üstteki şeye basınca askerler hücum ediyor. He, ağzına sıçayım senin ben. Her yana kuşatın. Öldür şu hainleri. Yendik. Görev geç hadi bismillah.
This bridge is crucial for us. If we capture it, it will shorten our journey to the Blue Capital by three days.
Bu köprü bizim için hayatından kısa Yani bu köprü bizimmiş yani e, hayat hayat meselesi. Hainler bizim köprüyü ele geçirmişler. Lan alamaz mı? Alamıyormuşuz. Tam bir tane şöyle bir şuradan alalım. Tam yol ileri. Haydi. Hadi şunları öldürdüler. Şimdi köprüyü şuradaki kuleye gideceğiz oraya. Şunları öldürün ağzına. Lan siz de saldırın lan buna. Aha hadi. Hadi hadi aslanlarım. Dur ben de şöyle öldüreyim şunu. Ananı. Ben kendi adamıma falan öldürüyordum. Yendik.
Sonraki seviyeye basacağız. Görev dört.
They have crossbowmen. Watch out for them.
Neydi?
They are dangerous.
Onlar kaba okçuları var. Onlara dikkat edin. Onlar tehlikeli. Kaba okçuları varmış. Aa, yeni okçu almışlar. Onlar çok güçlü okçuymuş galiba. O zaman biz de okçu almamız lazım. Ben bu sefer okçu olayım. Bu kadar adam yeter. Bir de bu kadar okçu. Tamamdır. Onlar ateş okçular alın. Öldürün. Okçular ileri biraz. Nasıl saldırın mallar, ölümü mü bekleyeceksiniz? Şurada öldüreyim. Öldürdüm şu kabokçu dediğim geleni. Hadi son bir tane öldürdüm ondan. Görev beş galiba bu sefer kule savaşacağız.
We need to capture this outpost to get closer to their capital city.
Başkentlere daha yaklaştık. Başkentleri burasıymış hainlerin. Okçularıyla beraber. Bu sefer ben de kılıçlıyı alacağım. Saldırın. Paramız yükselince e, daha iyi oluyor. Okçular ananın haddini bildirelim onlara. Ananı ölmeyeceğim. Siz saldırın, ben buradayım. Ha, ben nereye gidiyorum? Bu piçler beni öldürecek beni. Yeniliyoruz. Ağzına sıçmasın. Sizi, sizi. Öldüm. Saldırın. Sen ağzına sıçayım. Sen, bunlar güçsüz hainler. Şu çatıda çatı diyorum ama. Nöbetçi kule ananı öldürdü. Hayır bu. Hayır, adamın içine gir, adamın içine gir. Ölecek, öleceksin. Ananı. Hayır, ölmemem lazım. Öldüm. O zaman okçu alacağız arkadaşlar. Okçu almamız lazım. Geç geç geç.
We need to
Tamam.
Herkes saldırsın. Biz okçuları alırız. Bak şunu öldüreyim. Bizde birkaç okçu var, şunu öldürürsem. Hadi. Aha vurdum onu. Şunu da indir. Onu da vurdum. Şunu da bunu indirmek biraz zor olabilir. İndirdik o halde şunu da. Ölsene amına. Ah bunu da öldürdük. Saldırın. Bak şu bir tane. Vurduk. Yendik. Asla. Bana ne oğlum, oyundan yapalım. <laughs> Zaten görev altı.
Blues are holding this village. It belonged to us back then.
Maviler bu köyü elini tutuyorlar, o zaman bize
Do you remember? We are going to get it back once forever.
Mavilerin ağzına sıçmanın. Bu sefer paramız yükseldi. Böyle ordu okçu koyalım. Ya bunları yapma ananı. Yenileceğimize eminim. Yenileceğimize eminim. Ama bir şey olmaz. Onlara yağmuru yapacağım. Ağzını senin de ağzını sıçayım. Saldırın. Haydi okçular. Okçular okçular. Ananın namına geliyorlar. Kuş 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 kuş. Ama göklere bak. Haydi. Haydi ananın. Ananın. Okçular. Hainlere ok yağmuru yağdıracağız. Şunu öldüreyim. Öldürdüm. Okçularla ben tek kaldım. Okçular bir saat bunları mı bekleyecek? Haydi. Şunu öldürün bak. Aha. Haydi. Haydi bak şunları da öldüreceğiz. Ananın amı. Amına kaç kişi? Amına. Piç sikmesin. Uy. Hadi bak şunu da öldürelim. Bak şu nöbetçiyi bana bırakın siz ona. Ananın amına. Yendik. Görev al yedi.
The Blues believe they can hold back our mighty army behind the fort.
Maviler
They have a weak army and no chance at all.
amına. Abi bu kudretli asker güçlendirmişler ya. Sıçarım onların kudretine. Bize öyle bir kudretimiz var ki. Bu kadar okçu yeterli. Bunu da şuraya alalım.
Saldırın, ölümü bekleyeceğiz burada. Haydi. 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 Ölüm beklemeyeceğiz. Al. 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 Ananı öldük. Ananı. Öldürün şunu. Haydi. Hepsinin anasını belleyin. Bir tanesini ben vurdum, bir tanesini onlar vurdu arkadaşlar. Yendik. Görev sekiz.
The Blue Army running out of plans? There is no way for them to defeat us like this.
Baba oğlum planı tutamıyorlar. Bu şekilde bir nelerin bir yolu yok. Ana ne, bu sefer kaba piç var. Bu sefer herkes iyi çokçu olmayacak. Herkes herkes asker olacak. Şunları şöyle sıraya dizeceğim. Ben de mızrakçı. Gördüğünüz üzere önümüzde göt kadar göt bir avuçluk düşman ordusu var. Sizlerle beraber bu savaşı... Aa, ben ne diyorum amına? İki saniye Osmanlı padişahım oldum. Hücum! Dikkatli olun, götünüze mayın girmesin. Bak şurada kuleyi görüyor musunuz? Bak. Bak senin. Hı? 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 Mızraklar bebek işi. Ağzına sıçma senin. Şu kırmızı götlü kaba okçu öldüreyim. Kaba okçuyu öldürdüm. Evet, görev dokuz.
We have captured most of our former lands, but let's just conquer them all so they cannot endanger us ever again.
Ananın da mı? O zaman bu görev bana ait. Okçu ordusuyla sefere hazır olacağız. Bu arada ben niye kafasını yaşıyorum? Sıçım okçu ordusunu. Huya huya hu. Şunga huya. Huya hu. Anam durun durun durun. Stop stop. Ta Bakın. Bakmayın çünkü tipinizi sikeyim. Namını. Oğlum siz ikiz misiniz amına? Ne var ya, hepinizi kimi öldüreceklerini şaşırıyorum. Dur ben şunu öldüreyim de. Okçuları ilk önce öldüreceğiz. Bak bak şu götünden vuracağım. Piyu. Ölsene. Öldürdüm malı. Arkasındaki şimdi öldürdü. Aha bana geliyor piç. Gel. Gel. Aferin öldürme. Yaklaşanı vurun. Şunu da öldüreyim. Geliyor. Şunu öldüreyim. Hadi. Haydi. Hepsinin anasının doğduğunda pişman edin. Ha. Bok yedik lan. Lan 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 ne, ne ara o kadar kişi öldürdünüz? İki saniyede bu kadar kişi kaldı ama. Neyse biz ölüm için doğduk. Haydi yağdırın şu haine ok yağmurunu. Görsün, ibret alsın. Gelmedi mi bunu? Öldürdüm öldürdüm. Şimdi tam yol ileri ateş. Ananın da mı? Bir atın oku. Öldürdük onu da. On gelme.
So they are now on the defensive.
Onun.
Wise.
Yani şimdi savunma.
They will try to stop us while shooting arrows. Try to eliminate them as quickly as possible.
Ananı savunmaz. Ses kaldı. Üç düşman askeri. Bence direkt hepsi beni takip etsin. Bunlar arkama şöyle dizilsin. Haydi mızraklılar. Gösterin şu hainleri gücünü. Ortadaki benim. Haydi.
Siz de saldırın. Kuleleri fethedin. Şu amına koyayım. Sen nereye giriyorsun he? Öldürün şu piç, beni öldürecek. Siktir git lan. Oğlum öldürün lan şunu. Piç. Tamam yiğitlerim. Oğlum sizin yüzünden ben giremiyorum amına. Haydi. Ben gitmeyeyim, siz önden. Bir savaş ilanıdır. Hepsinin ağzına sıçın. Öldürün lan. Lan yol verin amına. Öldürün şu kefereyi. Kendi askerimi öldürdüm amına. Sonraki vazifeye bismillah bismillah ananın damı. Oğlum bunlar yine köprü almışlar. Abi bu sefer sizi nazikçe gel uyarmayacağım. Sizi ölümle uyaracağım dostlarım. Savaş başlasın. Hadi. Haydi. Bugün bizi bekler. Durun ben de geliyorum. Köprüleri, bütün alçakları, hepsini, casusları, hepsini amına koyayım. Amına kılıçlar geldi. Haydi. Siz ne yapıyorsunuz burada piçler? Bütün herkes birbirine girmiş. Siktir git lan. Öldürdüm bunu da. Şimdi okçular. Siktir lan. Ağzına senin, senin de mesela boklu okunu zaman yendik. Yendim hepsini. Ağzını bokuna soktum. Görev on iki yani bok.
Looks like they have a lot of archers in front of the gate right now.
Kapının önünde şu anda çok sayıda ananın damına.
We must eliminate them before they move back and locks up in that castle. Otherwise, it will be nearly impossible to conquer that fortress.
Bunlar okçudur hepsini. Bu bir bebek iştir. Hepsini tek mermide öldürmenin bir yolu var. Amına ucu nerede? Ucu nerede?
At your service.
Haydi. Hepsini yok edin. Ben de şöyle.
Yardım edin amına. Bir ben tek kaldım. Oha lan bunlar ne aldı amına. Bak ananın amı. Biz pes etmeyiz. Biz pes etmeyiz. Al ananın amı. Hadi. Bir mermi de öleceğim ha. Yeah. Hepsini tek başıma öldürdüm. on üçüncü görev. Ananın damı. Sadece bir kat. Bir okçu iki mancınık. Haydi. Sen siktir. Bak tutturamıyorum dayı. Taarruza hazır olun. Stoptur stop stop. Anamına bu tara. Stop stop. Bak. Okçular. Askerler. Bu hainler ananızın kökünü boylamıştır. Sen. Ben okçuların yanına gidiyorum. Tamam mı? Biraz çok boş yaptık herhalde. Hocam. Bu bir katliamdır. Bana da koşsanız amına. Ben mi koşacağım? Bak ananı öperim ha. Koş diyorum sana. Hadi. Çalın borazanlar. Ananın namı. Geri çekiliyoruz. Piçler herkesi öldürüyor. Lan bu kadar mı?
Oğlum ben niye hiç ölmedim ama? Buradan geçit yok galiba amına. yüz tane ölü var. Yok amına. Benim de ama ben buna nasıl öldürürüm? Öldüm bile amına. Şokçu oğlum ben. Ananın amı. Atı. Aslanlarım bu hainler yüzden azıttı. Siz hocama kalkışın. Ananın. Oğlum bunu öldürmek çok zor. Abi. Son bir asker kaldı. Bu da bu mal da duvara sıkıyor. Hadi öldürün. Bok. Baştan başlayacağız bu sefer daha iyi oldu. Okçu mokçu falan yok. Hepsi yiğit olacak. Hepsi adam olacak. Hadi. Hadi. Saldırın şunları da. Bu sefer bu kuleyi fethedeceğim. Azıttık biz artık. Değil mi arkadaşlar? Onca beraber kanca beraber. Yüz kere basacağız. Siz niye benim peşimden geliyorsunuz amına? Yüz kişi götüreyim daha iyi. Bir açıl bir açıl. Amına kim diri kim ölü anlamıyorum. Al. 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 Bırt olduk. Neyse arkadaşlar, videonun sesini gelmesini istiyorsanız videoya like atın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.